Sihirli Bahçem'e hoş geldiniz. Ben Şükran Karabulut. Yeni YouTube videomla karşınızdayım. Kanalımı takip almayı unutmayın. Hatta zil butonu açarsanız bu yeni güzelliklerden hemen haberdar olursunuz. Mum çiçeğim açmak üzere. Bu video çektikten tam bir gün sonra açmış olacak ama çok güzel. Bakın. Hoya Queen, Christmas Queen bu. Ee, Ortası yeşil yapraklı, dışı sarı. Ben bunu asılı tutuyorum. Şu an hepsi şöyle birbirine girdi. Ne güzel karıştı. Zaten biliyorsunuz bunlar sarmaşık. Ya yukarı doğru böyle şey içiniz ya da aşağı doğru sara sara da yapabiliyorsunuz. Bakın bugünkü videomun ön videoları da var. İlk bakın böyle topraktan çıkarıp kil bilyesine diktiğim videolarım da var. Bakın kökler kaçmaya başlamış. Yani çok rahat, çok güzel. Burada gelişti bu. Şurada zincirimiz var. Zinciri şuradan alınca sanırım size heh, şöyle. Bir de suyun içinde ya. Ay bakın gördünüz mü? Kil bilyesinde mum çiçeği olur mu? Çok dediniz bana ama çok da güzel oluyor. İlk çektiğim video şuraya koyalım. Sonraki gelişim videoları da var. Onlardan da birazdan bahsedeceğim. Ama sizlere bunun çiçeğini şöyle göstermeden yapamadım. Bakın o kadar güzel ki. Biliyorsunuz hoyalarda en önemlisi uçlarına dikkat edin. Çiçek açması için neler yapacağınız videom da var. Evet, onu da şuraya ekleyeyim. Hani çiçek açmasını istiyorum diye çok söylüyorsunuz ya. En önemlisi hoyalardan kısadan toplarsam aydınlık yerde dur. Yerini değişmesini sevmiyor, soğuğu da sevmiyor. Ha, havalar iyileştiyse balkona şimdi çıkarabilirsiniz yaz aylarında. Tabii ki güneş direkt yakmasın ama kışın kesinlikle sonbaharda, yani on beş derecenin altına düşmeye başladığında kesinlikle içeri alın. Bol aydınlık yerde dursun. Çiçek açması için de bir ölçü vardır. Dal uzunluğu yani bir değil iki metreye yakın, yani bir metre olması gerekiyor. Ama doğa bizi her zaman şaşırtabiliyor, sürpriz yapabiliyor. Bu bir, bu çok güzel çiçek açtı. İkisi şöyle. Bunun da son bir videosu var. Onun da linkini buraya takayım size. Ekleyeyim. Bakın Hoya Kerry'ler. Bu hoyalarım benim nasıldı? Bu hoyalarım biliyorsunuz şu kadarcıktı.
Topraktan çıkarıp böyle kil bilyesine diktim. Burada şeffaf saksı kullanmadım. Bakın suyu da bitmiş. Aslında bu hep suda duruyor. Şöyle şurada suyumuz var. Hemen su ekleyeyim. Üstü hafif beyaz olmuş. Onun için ben bunu şu an besin falan vermeyeceğim. Yetiri demektir çünkü. Şöyle onu buraya aldım. Şimdi öyle tek bir hoyadı bu. Sonradan ben onu kil bilyesine diktim. Sonra bir gün, bir sene sonra da bir baktığımda aa, yan dal vermiş. Evet, bu ikisi de yan dal aslında. Son videomda ayırmayı görüyorsunuz. O videomu kesinlikle izleyin. Çünkü bu bunlar artık saksı büyütme de yaptım. Bakın böyle. Buna bile sığmıyor. Yavaştan buradan bile büyümüş. Hoyalar aslında biliyorsunuz mum çiçekleri büyük saksı sevmiyor. Çok büyük saksıya da geçirmeyin. Bunun bir tane böyle küçüğü vardı. Yani halen ben de şey ettiğimde şaşıp duruyorum. Yani doğa ne güzel şeyler yapabiliyor. Çünkü bu çok zor oluşan bir şey ama kil bilyesinde ve suyunu hep H B yüz bir vererek çok güzel de oldu. Sonrasında onlar oradan tabii görevini gördü. Ayırma yaparken onları da aldım ve böyle tek yeni uzayan hoya kerilerim oldu. Kalp mum çiçeğimiz bakın. Böyle iki tanesi ne güzel suyda. Mesela bu arkadaşın da suyu şey etmiş. Buna da koyalım gene. Bunlar hep böyle su içinde. yüzde yirmisi suda durabilir kil bilyesinde. Kil bilyesi çok rahat bir şey. Tatile gittiğinizde sulamayı da düşünmüyorsunuz. Sinek yapmıyor. Organik besin vermeyeceğiniz. Hijyenik. Yani şöyle. Ay çok güzeller. Bunu da buraya aldım. Şimdi bir de kıvırcık da var. Onu da denedim. Ben biraz deneme de yapıyorum. Bakın o da bir senedir böyle kil bilyesini ve bunun biraz daha büyümesine ihtiyacı var. Ee, sanırım seneye de pıtır pıtır böyle güzel güzel çiçeklerini görürüz. Şöyle. Tabii ki toprakta da bakabilirsiniz. O çiçeklenmesi anlat, için anlattığım bilgiler tabii ki topraktaki yetişen için de şeyli. Ama ben artık kendi mum çiçeklerimi, hoyalarımı kesinlikle şeyde tutmuyorum toprakta. Yani bakın bu şu kadarcık, bu Tayvan'dan, Asya'dan gelmedi bakın.
Şu kadarcıktı. O ilk videomu izlerseniz orada görürsünüz. Bakın şimdi yan dal verdi ve böyle uzadı. Ve bu güzelim tabii ki artık buraya sığmıyor. Bakın onu yeni sulamışım. Hoya Lauterbachiya'mış bu da. Bunun güzelliği e, yaprakları şöyle hafif şey şeklinde, ne desek ona, kalp desem, yarı kalp gibi ve kadifemsi, tüylü tüylü, gerçekten çok güzel. Şimdi ben size bir de bir şey daha bugün göstereceğim. Toprak değişimi yapacağız şimdi. Kil bilyesinde toprak değişimi o kadar kolay ki, o kadar rahat ki. Bu kil bilyesini yıkayıp biliyorsunuz tekrar kullanıyorsunuz. Evet, kil bilyesi alırken başında biraz pahalı gibi görünüyor ama uzun zamana baktığınızda size daha ucuza geliyor. Kil bilyesine ilgili bilgilerimi de size şuraya ekleyeyim. Şimdi bayağı iyi yerleşmiş buraya. Şöyle şey ederek çıkarmaya çalışalım. Hiçbir zaman zorlamıyoruz bitkilerimizi. Tokamızı alalım. Şöyle. Yani bunu görmeniz gerek. Gördünüz mü? Kökler çok rahat gelişebiliyor kil bilyesinin içinde. Şimdi şöyle aldık. Şunun altına yeni kil bilyesi koyacağım. Şöyle. Aslında kil bilyeleri temiz ama yıkayıp da şeydim bunu. Yıkarken de evet bu soru da geliyor. Deterjan falan hiçbir şey kullanmıyorsunuz. Hiçbir şey. Ilık sula yıkayın. Gerekirse bir gece orada bırakın. Ama kesinlikle deterjan falan kullanmayın. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. O kadar kolay, basit. Toprak değişimi o kadar rahat oluyor ki hijyenik, temiz. Ya kil bilyesi kilden yapılıyor. İnorganik olduğundan da kilin içinde böcek falan, sinek oluşamıyor. Bu çok güzel bir şey. Şimdi düşündüm. Şöyle. Ondan sonra şurada bir tane uzun uzun sopam vardı. Şöyle yandan onu takacağım. Gördünüz mü? Sanırım beş dakikamı almadı. Ondan sonra şöyle yukarı doğru onu. Çünkü bunun durduğu yerde bu yukarıdan böyle biraz aşağı doğru sarkık bırakıyorum ben. Şöyle bir de şuradan da yukarıdan da tuttururuz. Şöyle. Buraya kadar.
Hı. Ondan sonra dış saksı kullanıyoruz. Ben şeffaf saksı kullanıyorum. Hani sizler de kökleri görün diye. Ama şunu gördüm, herkesin çok hoşuna gitti. Ee, siz de evde işte kökleri görünce edince o gelişmede çok mutlu oluyorsunuz. Bakın sayfamda, web sitemde de zaten böyle on ikilik. Bu elimdeki büyük boy on beşlik, bir de böyle on ikilik de var. Yani ben süs bitkilerim içinde on, e, orkide saksılarını kullanıyorum. Şöyle şimdi suyumun içine bir litreye bir damla. Şimdi bu yarı dolu, bir damla yetecek, yoksa daha fazla koyabilirdim. Şunu da unutmayın, H B yüz birde e, kesinlikle hani fazla da kaçırırsanız bir şey yapmıyor. H B yüz bir çünkü gübre değil, besin değil. H B yüz bir nedir? Güçlendirici, yenileyici özelliği olan bir e, ürün. Japonya'da özel bitkilerin öz suyu alınmış kökleri hızlı, e, büyümesini hızlandırıyor, güçlendiriyor. Çiçek açmasını, çiçeklerin uzun ömürlü açmasını, süs bitkileri, bahçe bitkileri, tarımda bile her şeyde bu kullanabiliyor. Ağaçlarda da mesela bu şırıngalar veriliyor. Ee, mesela bir ağacı diktiniz, orası serindir. Eskişehir'e olmayacak bir ağaç diktiniz. Bunu kullandığınızda ısı ayarını da şöyle hafiften yapıyor. Şimdi yüzde yirmi şuraya suyunu doldurdum ve güzelimiz aslında tamamlanmış. Ben şimdi bunu böyle yapıyorum da sonrasında o aşağı doğru kendi istediği gibi şey der. Bundan bu sene daha zaten beklemiyordum. Bu seneye çiçek verir ama tabii ki hiç doğa belli olmuyor. Evet, inşallah videom hoşunuza gitmiştir. Sorularınız da daha varsa bize aşağıdan yazın. Onun dışında sosyal medyalarını da takip edin lütfen. Instagram'ı kesinlikle takibe alın. Orada çünkü işte gün gün mesela bu şimdi açtığında hemen böyle çekebiliyorum. Çok da hoş oluyor. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.